Bugün 3 ile bölünebilmenin kuralını, nasıl hesaplandığını birkaç örnek yapacağız. 3 ile bölmenin kısaltılmış kuralı tüm rakamlar toplanır. Eğer rakamları toplamı 3'ün katı ise sayımız 3'e tam bölünür. Kalan 0'dır, yani kalanı yoktur. Rakamları toplamı 3'ün katı değilse de kalanlı bölünür denir. Kalan ise 1 veya 2 olur. Örnekler üzerinde incelersek 24'ün rakamlarını toplarsanız 2 artı 4 6'dır. 6 3'ün tam katı olduğu için tam bölünür deniyor. 3 ve 5'i toplarsak 8 yapar. 8 3'ün katı değildir. 8'e en yakın olan 3'ün katı 6'dır. 8'den de 2 artar deriz. 1207 sayısının rakamları toplamı 10'dur. 10 3'ün katı değildir. 10'a en yakın 3'ün katı da 9 olduğu için 1 artıyor. 4596 sayısının rakamlarını toplarsak 24 yapar. 24 3'ün tam katıdır ve tam bölünür. Son sorumuzdaki gibi uzun sorularda rakamları toplamak yerine pratik bir kural kullanacağız. Önce 3'ün katı olan sayıları eleyeceğiz. 3'ler gidiyor. 6'yı da eliyorum, 9'u da eliyorum. Sonra toplamları 3'ün katı olanları eleyeceğim. 2 artı 4 6 eledik. 4 artı 8 12 eledik. 8 kaldı. 8 de zaten 35'ten biliyorsunuz. Kalan 2'dir. Kalanla bölünür. Bir de konuyla ilgili test çözelim. Aşağıdakilerden hangisi 3 ile tam bölünebilir diyor. Önce bütün şıklardaki sayıların rakamlarını topluyoruz. A şıkkı 17, B şıkkı 14, C şıkkı 17, D şıkkı da 9 yapıyor. Bunlar arasında 3'ün katı olan D şıkkı cevabımız. Bilgiyi faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir Garip Matematikçi kanalımıza bekleriz. Bir dahaki kısa bilgide görüşürüz.